أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Tanıyorum ya. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şehidimden son konuştuğumda aynı zaten saat 2 konuştum. Görüntülü aradı beni. Dedim ne yapıyorsun? Dedi, bugün burada yağmur var, sis vardı. Şu anda dedi, konuşuyorum ama zor çekiyor telefonlar. Orada zor da çekiyordu. Dedi bugün burası çok sisli. Yağmur şiddetli yağıyordu. 3 gün daha açmadı. İzine gelmek istiyordu. Gelemedi. Dedim sabır ol dedim. İnşallah gelirsin. Dedi yollar düzelirse yağışlar kesince dedi bana söylemiş de beni izine gönderecekler. Temenni geldi izine. Temenni geldi. Gurur duyuyorum. Allah razı olsun. En azından şehit babası oldum. Hain babası değilim ben. Hain babası olsaydım kimse buraya gelmezdi. Her taraftan arıyorlar. Trabzon'da müftümüz arıyor, Çanakkale'den arıyor, Türkiye'nin her bir tarafından arıyor. Telefonlara yetişemiyor. Her taraftan arıyor. Allah razı olsun.
Şehidimiz çok büyük bir
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
Kahrolsun! PKK! Kahrolsun! PKK! Kahrolsun!
Müsaade edin arkadaşlar.
Şu anda ahiret yolculuğuna uğurluyor olduğumuz çok kıymetli kardeşimize, değerli şehidimiz Kemal Aslan'a Yüce Mevlam rahmetiyle muamele eylesin. Onlar diridirler, Rablerinin katında rızıklanırlar. Değerli kardeşlerim, şehitlik peygamberlikten sonra en ulvi bir makamdır. Şehitlik Yüce Allahu Teala'ya yürümenin en yüce şeklidir. Şehitlik ilahi kelimetullah uğruna çıkılmış olan yolun güzel bir şekilde noktalanmasıdır. Nimetleri gördükçe tekrar dünyaya dönmek ve yeniden şehit olmak isterler. Evet değerli kardeşlerim, bugün şehidimizi ahirete uğurluyoruz. Bugün şehidimiz Kemal Aslan kardeşimizi işin özü cennete uğurluyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Yara milletimiz, memleketimiz için tuzak kuran şebekelerin kurmuş oldukları bu tuzakları başlarına makus eyle.
Hep helal. Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala önlerine hakkımı helal etmiyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.